Derince ilçemizde Toprak Mahsulleri Ofisi silolarının bulunduğu alanda bir patlama meydana geldi. Olayı öğrenir öğrenmez tüm ekiplerimizi olay yerine seferber ettik. AFAD'ımızı, arama kurtarma ekiplerimizi, sağlık birimlerimizi, itfaiyemizi ve kısa sürede olaya müdahale edildi. Ve süratle yine arama kurtarma ekiplerimiz ve diğer ekiplerimizle birlikte on yaralımızı tespit ettik. Bunları kurtardık ve en yakın sağlık kuruluşlarına nakillerini sağladık. Diğer taraftan devam eden yangınla ilgili itfaiyemiz gerekli müdahaleleri gerçekleştirdi ve ikisi şu anda ağır olmak üzere on yaralımız bulunuyor. Soğutma çalışmalarımız halen devam ediyor. Bölgeye giriş ve çıkışları her türlü oluşabilecek riskler de dikkate alınarak kontrollü bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Tahıl tozundan kaynaklandığını, tahıl tozu sıkışmasından kaynaklı bir patlama olduğunu değerlendiriyoruz. Bunun dışında herhangi bir değerlendirmemiz söz konusu değil. Ancak yine bölgede teknik ekiplerimiz gerekli incelemeleri yapacaklar, yapıyorlar. Ama değerlendirmemiz tahıl tozu sıkışmasından kaynaklı bir patlama olduğunu söyleyebilirim. Değerli arkadaşlarım, bu konuda bir tespitimiz olursa zaten biz şeffaf, açık ve bu bilgileri net bir şekilde paylaşırız. Bu yönde herhangi bir tespitimiz, herhangi bir emarenin olmadığını açık bir şekilde söylüyorum. Buğday tozu sıkışmasından kaynaklı bir patlama olduğunu değerlendiriyoruz. Bu sektörde çalışanların zaman zaman bu tür olayların olabileceğine dair değerlendirme de söz konusu. Şu anda hem denizden tedbirlerimiz var, hem karadan tedbirlerimiz var ve gerekli tedbirleri alıyoruz. Bunun olmaması için arkadaşlarımız soğutma çalışmalarına devam ediyor. Elbette burada elektrik aksamında bir zarar olduğunu hepimiz gördük, söyleyebiliriz. Ama olmaması için her türlü tedbir alınıyor.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum.